Neyse? arkadaşlar. ben bu şey? sefer benim, benim kuzenimi çekme biraz antipatik evet, var evet. tamam mı? Fotoğraf makinesi <laughs> biliyoruz çünkü sürekli. Ece duvara geliyor. Çekme ya. Yani. <laughs> Doğum günü olan <laughs> tatlı. Sen <Duvara> geldi <laughs> gel <buraya. gülüyor> Bak bir şey vereceğim ha. Ya. Ver e, bunun altı da söndü. Neyin altı söndü ya? Söndürmüşsünüz yani. Şimdi onun onu şey söndü. Evet. Nasıl ama çiçeği. Yok yok yeni de aynen. Tüp bitme olayı. Yeni yeni daha. Yeni mi? Yeni. Çünkü biz her zekes yaşıyoruz da olayı. Yok yok yeni. <laughs> o da bir nasip. Ay çok Adam? iyi. Adam. İbrahim git. <laughs> <Çok heyecanlı. gülüyor> bir bak ya. İbrahim. Bizler şeyler bir çekme var zaten. İbrahim. Tam bir bak gideceğim. Hadi güle güle. <laughs> çok heyecanlı. <Vallahi>. <laughs>